Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben güncelleme yapamadım, yanım olmadığı için yaptım. Şimdi bir bakalım. Sadece arkadaşlar şu harita kısmı değişmiş. üç noktanın oralarda ayarlar falan, orada da bir değişiklik yok. Ee, burada da bir değişiklik yok. Kupa yeri sanırım biraz değişmiş. Ya da yok, değişmemiş de olabilir, <laughs> bilmiyorum da tam. dört bin beş yüz, dört bin, dört bin dört yüz ellide falan puan veriyor. dört bin dört yüze vermiyor da dört bin dört yüz ellide. Fazla bir değişiklik yok yani. Kulüpte de değişiklik yok arkadaşlar. Arkadaşların şu bizim ismimizin solunda Supercell I D'deki şeyimiz var. Supercell'deki. Bir orası var. Bir de haritalar kısmında bir büyük oyun oynayalım arkadaşlar. Ee, oo, büyük savaşçı olduk ya. Burada büyük savaşçı olmak çok güzel. Ama kesin yenileceğim. Çünkü Spike da açtım. Spike değil de böyle Max falan olsaydı. Bilseydim ondan açardım. Çünkü arkadaşlar bu Spike çok hızlı değil. Max hıp hızlı. Kaçardım yani. Büyük olunca e, öldürmek değil kaçmak önemli oluyor. Küçüklerde de sıkmak. Ölsem bile sıkacaksın. Yani olabildiğince hızlı, olabildiğince kaçmaya çalışıyorum. Ama onlarda şu an ben gözüküyorum nerede saklandığım falan. Çünkü e, bir kere sıktıklarında böyle bir canavar işareti falan oluyor. Benim nerede saklandığımı iyi biliyorlar yani. Şu an neden direkt bana oynadıklarını. Zaten o yüzden oynuyorlar. Orada gözüküyorlar. Orada gözüküyor savaşçı diye. Ama bunlar beni patakladı ya. bir sıfır altıdayım, daha hiçbir şey şey yapamadım ya. Şöyle yat. Yavaşla sen de. Oha! Abi siz, eğer siz de böyle büyük olursanız kaçın arkadaşlar. Olabildiğince hızlı kaçın. Ama hızlı bir karakter seçin. Max'iniz varsa Max seçin. Ya da hızlı olarak düşündüğünüz bir karakter seçin yani. El Primo da olabilir. El Primo atlıyor, zıplıyor ya. Yani şey de zıplıyor. O da, Edgar da zıplıyor. Onu da alabilirsiniz. Ben şu an iyi oynadım ama otuz yirmi saniyede beni öldürürler. Hepsi bir anda çullanırsa yapacak bir şeyim yok çünkü. Bak mesela şu anda bunlara niye dalıyorum? Kaçmak yerine. Adam şuna bak, iki, iki kez üst üste ulti attı üstüme ya. Ha şeyde takım öldü.
Kaçın arkadaşlar siz ya. Büyük oyun girerseniz kaçın. Bir de arkadaşlar artık büyük oyundan falan da kupa kasamıyoruz herhalde. Aynen. Ne kupa kasıyoruz ne kupa eksiliyoruz. Artık savaşçılardan eskiden hızlı kupa kasma taktiğini göstermiştim ya. Şu yerde artık kupa kasılmıyor arkadaşlar. Yani kupa kupa diye bir kısım var. Altta belki görmüşsünüzdür. Kupa diye bir kısım var. Sadece onlarda kupa kasılıyor arkadaşlar. Kupa etkinlikleri. Diğer diğerlerine de kupa kasılmıyor ya. O kötü olmuş. Eğer o olmasaydı da daha güzel olabilirdi. Ee, Power Play falan. Bir de arkadaşlar burası yan dönmüş. Zaten onu herkes biliyor, gördü. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burası çok değişmiş ya. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.